Ha.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop.
Şimdi ben at, at görevlerine başlayacağım. Simyamı vereceğim. Ay simya ne anasını satayım. Simya mı deniyordu lan ona? Biyolog, biyolog, biyolog vereceğim. Şimdi o yüzden ork dişi almam lazım. Biyologda ork dişi artı mıydı, ork dişi miydi? Oğlum ne kadar pahalı. Şunu alayım. Ork dişi. Ondan sonra bir de at madalyonuna bakacağım. Hani pahalı değilse ya abi aslında alabilirim ama düşürmeyi bir denemek istiyorum açıkçası ya. Belki düşer yani. Şu da bir bitmedi abi. Bit artık ya. Şunu takacağım. <laughs> Önceki videolarıma gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Ama arkadaşlar bu nedir? Bu nedir? Buradan buraya nasıl geldik? Yorumlarınız, beğenileriniz gerçekten çok hoşuma gidiyor. Beni çok motive ediyor. O yüzden abone olup videomu beğenin lütfen. Yorum da atabilirsiniz. Bir de e, Metin iki kayıt linkim var artık. Bana destek olmak istiyorsanız eğer oradan kayıt olup oyunu oynayabilirsiniz. Bu kadar. Teşekkürler. E T P'de alacağım. Bak. Aldık. Abi bir şey diyeceğim. Hah, geliyormuş. Benim pet niye gelmedi diyecektim. Gel. Gel. Selamünaleyküm. Bu adam da burada Tugis veriyor. Ben de işte ork dişi buldum. İyi bari kaliteli çıktı dedi. İlk biyoloğumuzu verdik. E T P'mizi aldık. otuz level de olduk. Şimdi at madalyonu nereden düşüyor? Buna bakmam lazım. Gerçekten bilmiyorum. At madalyonu... Yani at madalyonu full düşürüp aslında satmak da. Araba geliyor lan. Şimdi bakın bir forumda yazan şey yapacağım. At madalyonu düşürme taktikleri. Şimdi yapılması gereken şey yaşlı kadına gidiyoruz demiş. Gidiyoruz abi yaşlı kadın. Şansımıza bakıyoruz diyor. Bakalım. Bir dur be, bir dur be kadın. Şansıma bakacağım. Bana kaderimi söyle.
Neyse haliniz, çıksın faliniz.
Normal şanslı çıktım yani. Normal şanslı, kötü değilim. Normal. Gidebiliriz. Şimdi maymun zindanına mı gideceğim ben? Ben bunu nereden düşüreceğim kardeşim? At sürmek istiyorum. Maymun zindanına gidecekmişim. De maymun zindanı nerede abi? Ee, maymun zindanı ikinci köydeymiş. Zaten aslında biraz biliyordum nerede olduğunu da emin değildim.
Aynen.
Oğlum yine ne satıldı? Bak. Heh, şurası. Şuraya gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Oğlum nereden gidiyorum ya? Abi ben nereye gidiyorum ya? Ha bak şundan şey alayım.
Şu şekil.
Bunlar bir dursun bakalım. Bir ara belki maden yaparız. Bir daha buraya gelmezsem. Bismillah giriyoruz. Ve girdik. Şimdi tabii ki yolu bilmiyorum. O yüzden bakarak, yani internetten bakarak gideceğim.
Buradan böyle gidiyor.
Sağ sağ.
Sağ sağ sol sol sağ sağ yapacakmışız. Bakalım sağ.
Sağ sağ.
Benim anlamadım zaten başka yol yok. Sağ sağ sol sol zaten öyle gideceğiz. Ben anlamadım ki.
Ucube.
Oğlum bir şey diyeceğim lan, bu anahtardaki şeye benziyor.
Buradan ileriden sağ.
Anahtara giden yola benziyor. Aa. Lan vallahi geldim. Vallahi billahi geldim.
Vallahi billahi geldim.
Ama şu an çok zor durumdayım.
This is Elon Musk.
Galiba yapamayacağım. <laughs> Çok kötü üstüme geliyorlar. Evet. Neyse denedik yani. Ne diyebilirim? Denedik. Şehirde yeniden başlayan ne yapayım ya? Buraya kadar boşuna geldim. Anasını satayım. Otobüs yok mu? Geri döneyim ya. Bu ne abi? Şunları açalım. Bir daha açalım. Evet. Ya abi şunları bir de eve gideceğiz yani, ne yapalım? Böyle gideceğim hatta. Aldık ya. yirmi yabani okçuyu otuz dakikada öldür. Abi zaman geri sayım. Abi yabani okçu nerede ben bilmiyorum ki. Dur çok heyecanlandım. Haritanın en sağ alt kısmında bulabilirsin demiş. İkinci köydeymiş. Hadi bakalım. Şunu bir takalım. Aha yabani okçu. Metin de var. Hadi bakalım. Ne baktın kardeş? Kime baktın? Hah, hah, hah. İkinci köydeki ilk metnimiz. Güçlü yabani okçu da sayılıyor mu acaba? Merak ettim. Sayılmıyormuş. Kusura bakma, benim de işim var. Ne yapayım? Ve son bir. Nerede o şanslı kişi?
Dur! Aman.
De. Görevi başarıyla bitirdim. Alt resmim yüz bin yang tutacak abi. Sıkıntı değil ya. Sıkıntı değil, bak şuraya bak.
Para babasıyım, para babası.
Alt resmine on bir saat vermiş. Şimdi E T P'yi de yaptık yani on tane olmuş. Bak Allah aşkına her yer kitap dolmuş. Ben bunları artık çevirmeye başlıyorum. Şunu da açayım. Hop. Garena. Şimdi dur nerede şu adamdan. Aynen. Buradan çeviriyoruz. Kitapta kaset. Bir ve on tane kitap karşılığında bana büyülü keskinlik verirsin inşallah. Hop. Ejderha dönüşü verdi. Ben çok severim bu arada ejderha dönüşü skinini çok seviyorum.
Bana ne amına koyayım?
Ya. Neyse ki daha çok kitap var.
Bile bile kafa tutuyor.
Hmm. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Evet. Dans etmeye devam. Maalesef arkadaşlar. O kadar kitaptan sadece bunu aldık. Keskinlik ne kadar acaba? Bir şeyler satılmış.
Güzel.
Oğlum bayağı düşmüş lan keskinlik. Aa, yirmiye kadar düşmüş. Ne bunlar kol falan duruyor valla. Bir tane görev kitabı. Aa, hala bu kadar ayı var. Neyse onu da bir ara yaparım. Bugünü böyle kapatıyorum ben o zaman. Kapattım. Evet abi. Şimdi ben bir tane yandan şöyle bir şaman aldım, açtım. Niye açtım? Çarşamba günü balık etkinliği var. Balık, balık etkinliğini kendi çarımda oynayamam. Çünkü oynarken, açarken, bir şey yaparken level atlıyor galiba. Öyle bir şey var. Hem de e, karbon olta yaparsam üzerim, üstüm, başım batacak. Karbon olta herhalde depoya falan koyulan bir şey değil. Koyulmuyor diye biliyorum.
Çok Esma çok.
O yüzden bu çarı açtık böyle. Şimdi ben bunu gece otomatik aşırın. Merhaba. Fotoğraf çekinelim şöyle.
Gülümse çekiyorum, çekiyorum. Adını
Şimdi ben oğlum bu buralar niye bu kadar beceri kitabı falan filan, bunları atmayın böyle yere ya. Neyse. Ben şimdi bunu gece otomatik hava koyacağım. Kasmaya çalışacağım. En az otuz olması lazım işte. otuzdan yukarıya da gidebilir. Orası önemli değil. Zaten bu çar hani öyle yanında takılacak yani. Bir şey yapmayacak. Onu satayım.
Oo.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Bilirkişi bana bunları getirdi. Ben bunları açacağım. İçindekileri ona vereceğim. Leveli ben almış olacağım. Zaten kasmak istiyordum ya bu çarı. Uğraşmamak için. Şimdi açıyorum. Bakalım ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar. Çok hızlı açtım lan. Bir sakin olmam lazım. Onunu satayım. Level. yirmi beş ortalama zehir çıktı. Çok garip. Akik. Bu yani bilmiyorum, ben oynadığım zaman çok para yapıyordu. Pet kitabı sandığı. Hoppala. Çok güzel ya. Razor açmak çok eğlenceli. Uf. yirmi iki level oldum. Ana. Buraya etkinlik yapılıyor yine. Buraya etkinlik yapılıyor. Ne yapsam, gelsem mi ki?
Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezar.
Oğlum bir tek ben varım. Çok iyi. Tek başımayım burada. Yapayalnızım.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Abi hepsini yedim ya. Bu işçi emekçi kardeşiniz hepsini.
Yedi.
Tabii ki ben yapana kadar diğerleri kendiliğinden yok oldu. Bu kadarcık kastım. Hani para yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyorum. Gece cedidinin para yaptığını biliyorum sadece. Sürpriz olsun yani, gidip bakmayacağım. Yatacağım artık, yeter, uykum geldi. Sabah ola hayrola. Evet, sabah oldu.
Evet diyorum, doğdu güneşim.
Arkadaşlar uyandık. Ve hani leş gibi bir sonuç. Kötü yani. Bayağı bir düşüreceğim çünkü satılmamış yani, çok garip. Şimdi şu an güneş özütü etkinliği var. O yüzden metin keseceğiz tabii ki. Bu arada ben şunu kullanmak çok istiyorum. Gerçek mi bilmiyorum yani. Kolpa da olabilir. Çünkü bana çok kolpa gibi geliyor. Şu. Hani bu ne işe yarıyor abi? Ya, tamam ne işe yaradığı yazıyor da.
Şimdi ikinci köyün anasını ağlatmaya geldim.
Şunlar bir işe yarar mı acaba? Alacağım valla. Ulan ben niye ölüyorum anlamadım ki. Hadi. Haydi. Haydi. İşte bu. E T P'lerimizi alalım. Abicim trafik yapma, bir çekil ya.
Aha.
Tamam otuz level. Bunu daha kolay keserim. Selamünaleyküm. Kolaydı.
Çıt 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 çı de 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 sarpe.
Aha. Aha iki, ta- iki tane metin var. Tarafımı seçmem lazım. Seni seçtim. Aha. Güneş özütü. Arkadaşlar siftahımızı yaptık.
Bugün de yemek var.
Lan beceri kitabını unutuyorduk oğlum. Beceri kitaplarına en son bakacağım ya. Sürpriz olsun. Yine iki de bacı yan yana.
İki de bacı.
Bunları açalım hadi. Onyx, Grena, Safir, Yeşim. Burası niye bu kadar kalabalık lan? Çekil lan buradan. Mevzu mu var burada oğlum? Üf, sonunda bir tane daha düştü yani. Yemin ederim bırakacaktım. Abi oyuna hani dedim bırakacağım falan dedim ya. Oyun bir tık korktu.
Sen bırakırsan biz ne yaparız dedi.
Bir tane daha düşürdü. Dört oldu. Çok çok fazla eşya taşıyormuşum. Abi üstüm başım doldu. Hemen hemen hemen. Hemen gidip bunları depoya falan bir şeye koymam lazım. Bakayım ne kitaplar çıkmış bu arada. Hiç güzel bir şey çıkmış mı? Aa bir tane hava kılıcı gelmiş bakın. Aa burada metin var. Şunu feda edeceğim. Benim şu envanterleri açmam lazım ya. Ben sığmıyorum. Ne yapacağım var ya. Şunu deneyeceğim. Bu tarafta diyor.
Aa gerçekten. Gerçekten lan. Bildi. Bu oyundan nefret etmeye başladım. Yay! Gitmem lazım oraya. İki tane metin buldum karşıda. Karşıda iki tane metin buldum. Abi otuz beş prenses otuz beş kanka mı gördüm. Metin bırakmadın lo diyor. Never. Aa gitti. Ghostladı, beni.
Ghostladı beni.
Beni ghostladı.
Beni ghostladı.
Neyse. Görüşürüz otuz beş prenses otuz beş.